Manisa Şehir Hastanesi'nde yaklaşık bir haftadır yaşlılığa bağlı rahatsızlıklardan dolayı tedavi gören Kamil Özkasap hayatını kaybetti. Manisa Ticaret Borsası Başkanı Sadık Özkasap'ın babası olan Kamil Özkasap, Hatuniye Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı.
Şahit misiniz? Şahit misiniz? Bunlara dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz?
Kamil Özkasap'ın cenazesine Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Yılmaz, oda başkanları, STK temsilcileri, akrabaları, dostları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Ailenin tek çocuğu olan Sadık Özkasap'ın taziyeleri kabul ederken oldukça üzgün olduğu görüldü. Merhum Kamil Özkasap'ın cenazesi Manisa İl Müftüsü Mustafa Soykök tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından Çatal Mezarlığı'nda dualar eşliğinde toprağa verildi.